Rogue'un üzerine tutuştur da var. Bakalım yetişebilecekler mi? Ruvelius yalnız geride kaldı. Nardeus orada birebir yapmaya devam ediyor. Stomage yetişmeye çalışıyor. Ruvelius'un canı çok az. Şimdi şifasını kullandı. Üzerine bizi sıçramak zorunda kalıyor ama ilk kan Dumble'a gidiyor.
Oo!
Tam söylemiştik Dumble'ın ne kadar önemli olduğunu. Kadir şimdi orada sıçradı, skoru aldı ama çıkabilecek mi? Nardeus'a bir skor daha mı gidiyor acaba? Şifa geldi, iyileştirme geldi. Rogue'dan ama yetmiyor.
O çift güçlendirme.
Nardeus bir skor daha almayı başardı. Supermassive.
Ortada bir de Syndra'yı almayı başardı.
Ortada Syndra'yı almayı başardı. Ne oluyor? 2-2 skorlar yukarıda baktığım zaman.
Neler oluyor?
Uzaklaşmayı başarıyor alt koridorda.
Sıçrasını kullanmadı.
Ruvelius ve Rogu ikilisi yalnız Stomage şimdi sıçramayla orada vücut darbesi üzerine ulti.
Yalnız Stomage.
Fıçıyı patlattı. Fabulous'u orada servis etti ve skor Fabulous'ta kalıyor. Birazcık Supermassive'in o dengesini durdurdu ama Naru suya hapisle yakalandı.
Naru.
Rogu ve Kadir bakalım kaçabilecekler mi?
Oo, tutturdu.
Rogu terse doğru gitti. Naru orada skor almayı başardı. Rogu'nun yeri çok kötü.
Roku nereye kaçacak?
Nereye gideceğim ben diyor.
Nereye kaçacaklar?
Bakalım kaçabilecek mi? Yine bir şekilde yerine mıhlamayı başardı.
Dumble bırakacak mı skoru?
Dumble kendisi mi istiyor bu skoru?
Bence istiyor.
Milyonları da aldı peşine. Gelin çocuklar bu skoru alalım dedi.
Bence istiyor. <laughs> Ya Supermassive'in farkında da bu arada Immortal yakalamış.
O Immortal yakalanmış. Orada ultisini kullanıyor ama olmuyor.
Yine arkası döndü.
Naru'yu bakalım almayı başarabilecek mi? Bitkinleştirme var. Naru'yu almayı başardı Immortal.
Oho!
Üzerine şu anda tutuştur var.
Güzel oyun.
Stomage'in üzerine gitmeye devam ediyor. Fıçı geldi orada. Stomage son bir vuruş gelecek mi?
Yok artık Immortal'u!
Immortal 2'de 2. Mükemmel oyun Immortal'dan geliyor.
<laughs>
Ice alt tarafta. Beşiktaş bir anda parlıyor. Supermassive bakalım Dumbledore'u yakalayabilecekler mi? Son anda orada.
Bir iki de iki daha.
Ruvelius yine skor almayı başarıyor. Bir 2'de 2'de alt koridoru yapıyorlar. Belki daha ejderhasını da alabilirler. Mükemmel bir oyun Beşiktaş'tan.
Kule kesiyorlar.
Aynen öyle ki o dağ ejderiyle birlikte çok daha dikkatli olması lazım. Kadir orada hiç istemediği bir yere doğru gidiyor. Fabulous ultisi açtı. Kadir hemen kaçmaya çalışıyor ama hayır.
Fab 2'ye 1 mi?
Scarface de orada. Zuve geldi. Ruve'nin bakalım verdiği hasarla birlikte yeterli olacak mı?
Büyük oyun.
Someç geldi.
Yok.
Göbeğiyle orada. Üstüne üstüne fıçıyı patlattı.
<laughs>
Rogu şimdi orada Scarface'e yardımcı olmaya çalışıyor.
Dönüşecek mi bu sefer?
Bitkinlik de geldi. Şimdi Scarface üzerine gitmeye devam ediyor.
Dönüşecek.
Stomage almayı başaracak mı? Dönüştü son anda. Taşı fırlattı. Skoru aldı. Scarface.
Aha, kafası yarıldı.
Kadir çok fazla hasar aldı. Naru'dan uzaklaşmak zorunda kaldı. Aynı zamanda şimdi inhibitör düşüyor ama Ruve'ye tek attı.
Yalnız tek attı yine.
Ultisiyle birlikte menziline girdiği anda orada işini bitirmeyi başardı.
Kaçtı göz arasında.
Naru, Ruvelius'un şimdi alt koridora döndüler. Buradaki minyonlarla birlikte baron güçlendirmeleri devam ediyor. Ice Scarface oradan uzaklaşmaya çalışıyor ama bakın Fabulous hemen atladı orada rakibin üzerine. Yeterli hasarı veremiyor ama diğer tarafta Nar'ı almayı başardılar.
Ulti atamadan.
Immortor da yakalanıyor. Bu maç için artık herhalde son dakikalara gelmiş bulunuyoruz. Bu kuleyi almayı başardılar. Üzerine inhibitörü de almayı başardılar ama geri çekiliyorlar. Daha fazla zorlamayacaklar bu pozisyonu.
Bir de Ice Scarface. Heh, bundan bahsediyorum.
Şimdi işte ultiyi attı ama Naru orada uzaklaşıyor. Bir de Dumbledore'dan gelen kalkan çok fazla Immortal olabildiğince hasar vermeye çalışıyor. Bakıyorum şimdi ama Irelia oyunu bitiriyor arka tarafta. Arka tarafta Fabulous tamam siz savaşın orada. Ben burada bitireyim abi, bu işte burada bitsin diyor.
<laughs> Fap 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 fap. Ne zamandan beri demek.
Fab Fab vuruyor orada. Immortal elinden geleni yapıyor. Beşiktaş düşündüğünü uygulayamıyor.
Bak giderek skor da alacak. Ama yok. Çaldı. Naru çaldı.
Naru 7. skorunu aldı bu oyundaki ve böylece Serinin ilk maçını Supermassive kazanmayı başarıyor.